600 yıllık ağacıyla
Şu anda bir ağacın içindeyim.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
kahvesi, sahlebi ve meşhur menemeniyle Karadeniz maceramız tüm hızıyla devam ediyor.
Kıvamının bu macun gibi olması lazım.
Benim şov zamanım. Bir şey söylemek ister misin buradan?
Köyde hayat var.
Karadeniz turunda muhabirimiz Mehmet şimdi de bir ağaca çıkmış. Ne yapıyor bakalım orada?
Şu anda bir ağacın içindeyim.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Kolay gelsin sevgili Mehmet. Anlat bakalım nasıl havalar oralarda?
İçinde olduğum ağaç bir kestane ağacı ve tam 600 yıllık. Bu da tahmin edilen yaşı aslında. Daha da eski olabilir. Şimdi önce geçerken gördük, çekmeden de gitmek istemedik açıkçası. Bu ağaç hakkında bilgi almak istedik. Onunla ilgili de ayrı bilgileri paylaşacağız ama benim şu anda yerim çok güzel. 600 yıllık bir anıt ağacının içindeyim.
Her çıkışın bir de inişi var tabi. Muhabirimiz Mehmet çıktı ağacın tepesine ama bakalım nasıl inecek oradan.
İnmeye çalışırken Lokman abi düşersem sileriz o görüntüleri. Burada kayabilirim abi. Ve buyursunlar, çok rahat bir şekilde çıkıp inebiliyorsunuz.
Efendim ağaç deyip geçmeyin. 600 yıllık dev bir ağaç bu. Ağaçlar da kanser olabiliyor. Bu ağaç 600 yılın ardından artık kanser hastası.
Yaşam mücadelesi veriyor. Ağacımız kanser. Bu ağaç 300 kilo kestane verirken artık 30 kilo kestane verebiliyor. Ama inşallah iyileşecek. O yüzden koruma altında bu ağaç. Ona destek vermek için bunun kestanelerini alıp buradan toplayıp yemeyi tercih ediyoruz. Ona psikolojik destek veriyoruz.
Şimdi ekibimiz zorunlu bir kahve molası verecek. Ama bu kahve bildiğiniz kahve değil. Ormanda yakılan odun ateşinin közünde aheste aheste pişirilmiş bir kahve olacak bu. Oh mis gibi, ne güzel.
Salıköy'üne kadar gelebildik. Yağmur bastırdı. Bizim araçlarımızı bırakmak zorunda kaldık. En yakın duman nerede tütüyor diye düşünürken tam olarak Emrah Bey'in şu anda kendi bahçesine geldik. Bir yanımızda arı kovanları var, kestane ağaçları var. Birazdan göstereceğim. Mandalina bile var bu bahçede. Emrah Bey de sağ olsun bu soğukta hemen ateşin başına getirdi bizi. Bir yandan kahve mi yapıyoruz? Durun. Sen burada ne yapıyorsun abi tek başına? Arkada barakan var.
Burada ben doğayla iç içe kestane balı üretiyorum. Tamamen doğal, organik.
Emrah abi sağ olsun bize kahve yapacak. Közde bu görüntüyü size izletmek istiyoruz. Sonrasında biz bahçeyi dolaşacağız.
Muhabirimiz dönüyor dolaşıyor, yine arı kovanlarının arasına düşüyor. Hatırlarsanız daha önceden tatsız anıları vardı kovanlar arasında.
Daha önce kötü bir anı yaşadık da arı zehriyle ilgili bir görüntü çekerken hepimize...
Ama arı zehri de şifadır. Korona kesinlikle yaklaşmaz.
Abi içeride. Ya arkadaş. Vallahi içeride burada. Dur. Abi benim bir yerden giriyorlar bunlar. Nereden giriyorlar? Nerem açık benim ya?
Şimdi de mandalina ağaçları arasındayız. Mandalina ağacı Akdeniz'de olur diye biliyorduk ama Karadeniz'de de çıkıyor karşımıza.
Şimdi Emre abi gel senle gidelim. Bakın mandalinalar burada ama ilk başta biz karnımız da biraz acıktığı için hemen koparmak istedik ama Emre abi dedi ki bundan koparmayın. Neden bundan koparmayacağız?
Mandalina'nın küçük olanı ekşi oluyor. Daha onlar yavru.
Şu anda daha bunlar yavru olduğu için ekşiler ve burada capcanlı görüyorsunuz dalından mandalinalar. Şöyle göstereyim size.
Mis gibi de kokuyor.
Mis gibi de kokuyor.
Yedi veren çileklerimiz var.
Tabii şu anda mevsim olmadığı için gösteremiyoruz size.
Şeftalilerimiz var, evet. Şeftali var, nektarin var. Birçok şey var. Yani kavun, karpuz, yeni dünya var. Şu anda çiçek açmaya başladı. Köyde hayat var.
Köyde hayat var. Daha ne olsun.
Bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır derler. Kahvenin yanında bir de kestane balı yedin mi daha ne olsun?
Bursa'da yediğim kestane balından daha acı, daha keskin. Bu iyi anlama mı geliyor, kötü anlama mı geliyor?
İyi anlama geliyor. Buranın kestanesi de daha tatlı ve daha lezzetli. Kabuğundan kolay ayrılır. Kuzu kestanesidir ismi de.
Şimdi çiçeklerdeki bal da bir o kadar acı oluyor o zaman.
Aynen öyle oluyor. Daha kaliteli oluyor. Daha enerjik.
Sunucularımız Demet Akalın ve Alişan da unutulmuyor bu arada.
Burası Sinop'un Erfelek ilçesinin Salıköy'üne bağlı bir beldesi. Buradan onlara da 1 kilo kestane balı gönderiyorum. Afiyetle yesinler.
Karadeniz turumuz devam ediyor. Bir sonraki molamızda bu kez kahve değil sahlep zamanı.
<laughs> Benim şov zamanım. Lokman abi çok güzel söyledi.
Ağzınızı yakmayın.
Siz konuşurken genelde hep ben bu anı beklerim.
Değil mi?
Hakkı abi. Ağzımızı yakmayalım. Çok sıcak sıcak. Tarçınla da iyiden iyi.
Evet.
Her şey gibi sahlebin de üretimi öyle kolay olmuyor.
Şu anda elimde görmüş olduğunuz kurutulmuş salep. Aslında ben Malatyalı olduğum için herhalde bunu kayısıya benzettim abi. Tam böyle sarı sarı.
Evet.
Ama sizin büyük ihtimal hani büyük şehirlerde özelliklerde göremeyeceğiniz bir salebin işlem sırası.
Normalde bunu biz Nisan-Mayıs ayında hasat ettiğimiz yumrulardan diktiğimiz yumrular tohumluk olarak şu anda fide haline gelmiştir.
Bunun fide olarak dikim dönemi Ekim, Kasım, Aralık ayı sonuna kadar dikilebiliyor. Bunlar Ocak ayından itibaren Nisan ayına kadar yeni yumrularını oluşturduktan sonra biz yeni yumruları hasat ederiz.
Karadeniz turunda şimdiki durağımız Çakallı Köyü ve meşhur Çakallı menemenini getireceğiz ekranlarınıza. Yolunuz Karadeniz'e düşerse kahvaltıda bakın zengin bir sofra bekliyor sizleri.
Bakın kıvamı normalden çok daha yoğun ve içinde kaşar olduğu için tamamen akışkan bir yapısı var.
Kıvamının bu macun gibi olması lazım. Ne sulu olması lazım ne de çok kuru olması lazım. Artık lezzeti konusunda da siz bir şeyler söyleyin.
Bambaşka bir tat var.
Her yerde olduğu gibi burada da kapılar sunucularımız Demet Akalın ve Alişan'a sonuna kadar açık.
Alişan Bey ve Demet Hanım'ı mutlaka buraya beklerim. Alişan Bey acı sevdiğini biliyorum. Özel bir acı pul biber göndereceğim. Mutlaka deneyip ama ben onun yiyebileceğini düşünüyorum. Onun kalitesine yakışır bir acı yani.